Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Jenvili'nin bu şekilde jumbo boyu var. Bu 6 numara, bir de bunun 4 numara, 3 numara ve 2 numarası var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 189 lira arkadaşlar. Bu şekilde bunlar ekonomik paket oluyor. Evet, burada ise Bellino markasının tuvalet kağıtları var. Bunların da fiyatları bakalım ne kadarmış. Evet, 12'li 45 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, Eyüp Sabri Tuncer'in bu şekilde sıvı sabunu var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar 1,5 litrelik. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyat var. Bu okyanus oluyor. Buradakine de bakayım şöyle. Bodrum mandalinası bu şekilde. Bunların fiyatı dediğim gibi 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise yine Eyüp Sabri Tuncer'in şu şekilde sıvı sabunları var. Bunlar 500 milimlik. Bu şekilde göstereyim bunları da. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş. Evet, bu da okyanus var. Bir de şu şekilde Japon kiraz çiçeği var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların da dediğim gibi fiyatı 23 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Doğa markasının şu şekilde leke çıkarıcısı var. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bu 750 milimlik, fiyatı ise 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Cif markasının bu şekilde Cif jel var. Şöyle göstereyim. Bu da 500 milimlik, fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise Arap sabunu var. Doğa markasının bu şekilde. Bunlar da 1 litrelik, fiyatı 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Selsil Pak var arkadaşlar. Bu şekilde bunlar da 500 milimlik sprey köpük. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Pril var. Bu şekilde. Bunlar da sıvı bulaşık deterjanı 2,5 litrelik, fiyatı ise 58 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet, burada ise ABC yumuşatıcı var. Şöyle gösterebilirsem sizlere.
Şöyle 5 litrelik fiyatı ise 52 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Kokusuna bakalım hangisiymiş. Nisan yağmuru kokusuymuş arkadaşlar. Evet, burada ise WC bloklar var. Şu şekilde bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise 13 lira bu şekilde. Evet, burada ise mini ıslak mendiller var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Jenvil'in markasının fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Evet, burada ise saç bakım kremi var. Herbal Esen markasının bu şekilde Essences. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Evet, bu da 200 milimlik, fiyatı ise 59 lira. Evet, burada ise şampuanı da var. Herdal markasının bu şekilde Herdal Essences markasının, bunlar da 250 milimlik, fiyatları ise 49 lira. Evet, burada ise Romstar oda parfümleri var. Bu lavanta kokusu var. Bir de çam ormanları. Bakalım. Deniz esintisi bu şekilde. Bunların da fiyatları 24 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Palex'in üçlü mikrofiber temizlik bezleri var bu şekilde. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Evet, burada ise lisanslı çocuk çorapları var. Bu şekilde bunlar kız çocukları için şu şekilde. Bir de erkek çocukları için olanı da var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar kalın değil arkadaşlar. İnce böyle. Fiyatları ise 15 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Caselli'nin şu şekilde strapes sütyenleri var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 99 lira. Evet, Caselli'nin bu şekilde bayan slipleri var. Fiyatları ise 25 lira. Burada ise Orkid'in mesane pedi var. Bu şekilde. Bunlar 12 adet. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Bu da Orkid mesane pedi hafif var bu şekilde. Bunu da 20'li olarak satılıyor. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Evet, burada ise diş macunu var. Ipana markasının. Bunlar da 100 milimlik, fiyatları ise 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ipana Signal'ın bu şekilde diş fırçaları var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş. Boğaziçi kolonyaları var. Bu şekilde bunlar da 400 milimlik. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde.
Evet, burada ise şöyle Haribo'nun yumuşak şekerleri var. Şöyle göstereyim. Bunlar marshmallow. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle portakal dilimli çikolatalı bu şekilde portakal dilimleri var. Bunlar da 80 gramlık. Fiyatları ise 18 lira. Evet, burada ise Osmanlı dibek kahvesi var. Bu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları 26 lira 50 kuruş. Bunlar 200 gramlık arkadaşlar. Evet, burada ise çikolatalı kaplı nane aromalı fondan var şu şekilde. Bunlar 200 gramlık bu şekilde. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Torku markasının kahveli mozaik pastası var. Bu şekilde. Fiyatları ise 4 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, Nestle'nin şöyle Nesquik tozu var. Şu şekilde göstereyim. Süt tozu sevdirir. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da 375 gram. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Bu şekilde. Burada ise Fisko Birlik krema, fındık kreması var. Bu şekilde çubuklu. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş bir fiyat var. Evet, burada ise Mix'in İzmir bombası var. Bunlar da bu şekilde göstereyim. İster aç ister ısıt ye. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Salley markasının kakaolu fındık kreması var. Şu şekilde göstereyim. 330 gramlık. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. Evet, burada ise kaşık çikolatalar bu şekilde göstereyim. Bunlar da fiyatları 12 lira 75 kuruş bir fiyat var. Bu bitter. Bir de böyle sütlü çikolata var şu şekilde. Evet, burada ise çikolatalı bu şekilde bombası var. Tuzlu çikolatalı. Evet, bunlar da bu şekilde fiyatları 15 lira 50 kuruş. Burada ise kakaolu çilek hurma barları var bu şekilde. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Evet, burada ise sütlü İsviçre çikolatası var bu şekilde. Fiyatları ise 21 lira 50 kuruş. Bunlar 100 gramlık oluyor bu şekilde. Evet, burada ise çikolatalı kaplı cevizli barlar var bu şekilde. Bunlar da fiyatları 19 lira 50 kuruş.
Dolce'nin bu şekilde çilekli drajeleri var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Burada ise bitki çayları var arkadaşlar. Mers markasının bitki çayları, kaşık karışık bitki çayları şu şekilde. Fiyatları 17 lira 50 kuruş. Bunlar 16'lı olarak satılıyor. Evet, burada ise bu şekilde yeni mahsul ıhlamur var. Şöyle göstereyim. Bunlar 50 gramlık. Fiyatını göremedim. Şöyle size sadece göstereyim. Evet, burada ise Doğadan markasının bitki çay çeşitleri var. Bu beyaz çay oluyor. Şu şekilde. Başka bakalım. Evet, bunlar beyaz çay oluyor arkadaşlar. Alt kısmını göremedim. Evet, bunlar da 18 adet var. Fiyat 22 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. Bunun da şu şekilde göstereyim. 500 gramlık fiyatı ise 119 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Nestle'nin bu şekilde sıcak çikolatası var. Bu da 224 gramlık bu şekilde, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Nestle'nin salebi var. Bu şekilde salep. Bu da ister sütle ister böyle hazır 210 gramlık, fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Ve burada ise VIP markasının bu şekilde filtre kahvesi var. Bu da 250 gramlık, fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.